Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünün ikinci videosuyla karşınızdayım. Şimdiki konumuz ise aklınızdaki kişi neden sessiz ve durgun olabilir? Sizinle ilgili arka plandaki düşünceleri ve duyguları nelerdir? Bu konu üzerine her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Arkadaşlar birinci kartımız güneş kartı, ikinci destemizde yıldız kartı olacak. Hangisine odaklanıyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben güneşle başlıyorum. Evet, şimdi neden sessiz ve durgun olabilir? Neden bir hareket yapmıyor olabilir? Aslında temelde yatan problemler hakkında birazcık daha detaya inmek istiyorum. Yani bu kişiyle ilgili bilmeniz gereken, belki sizin farkında olup da kendi içinizde çok anlamlandıramadığınız bir konu da çıkacak olabilir burada. Bakalım bir şey yapacak mı, yapmayacak mı? Sizinle arasındaki süreci nasıl değerlendiriyor? Adalet, Asa Sekizlisi, Kılıç Prensi, Para Altılısı. Arkadaşlar burada bu kişi ilahi adaletin işlediğini düşünüyor. Herhangi bir konu da olabilir bu. Yaptığı bir haksızlıktan bahsediyor olabilir. Söylediği bir cümlenin aslında hak edilmeyen bir karşı tarafa sahip olduğunu da düşünüyor olabilir. Yani şöyle bir durum olabilir. Bir şey söylemiştir, çok ucu açık bir cümle olabilir. Belki sizin emeklerinizi sizin içinizde huzursuz hissettirecek bir şekilde lanse etmiş olabilir. Yani emeklerinize saygısızlık yapmış olabilir. İşte sen benim için uğraşmadın, emek vermedin, işte ilişkimizi kurtarmadın, bana sahip çıkmadın gibi böyle sizi aslında huzursuz edici ve güvensizliğe daha çok itebilecek durumlarla size gelmiş olabilir. Burada bu kişi şunu hissediyor arka planda: İletişime geçmeliyim. Şimdi burada iki tane iletişim kartı var. Güzel iletişim kartları geldi bu arada. Bir şekilde iletişimin tekrar oluşmasını istediğini görüyorum. Bir kere iletişime ihtiyaç var burada. Bu zaruri bir şey yani. Bir şeylerin konuşulması gerekiyor aranızda. Çok fazla bir şeyler kapalı bir şekilde yaşanmış olabilir. Burada alma verme dengesi bozulmuş olabilir. Yani bu insandan verdikleriniz kadar alınan bir değer olmamış olabilir. Yani bu insan sizin aranızdaki potansiyeli böyle yok edici, sarsıcı hamlelerde bulunmuş olabilir. Hiçbir şey yapmaması da sizi zora sokmuş olabilir. Yani tek taraflı uğraşmak, teraziyi dengede tutmak sizin için zor bir hale gelmiş olabilir. Şimdi burada bir kere bu insanın iletişimle ilgili bir durumu var sizinle ilgili.
Yani iletişime geçmeliyim, bir şeyleri konuşmalıyım. Bu insanla bir şeyler çok yarım yamalak kaldı diyor. Yani sizinle ilgili yarım yamalak kalan bir durumu bütünleştirmek ve aradaki durumun birazcık daha net bir iletişim halinde ilerlemesini isteyen, burada bağlantının sürekli kopup bağlanıp ilerleyip işte toksik bir hale gelmesinden ziyade konuşalım, netleştirelim, bundan sonrasını daha net bir şekilde görelim önümüzü diyen bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Bu insandan şöyle bir bildiri almış olabilirsiniz. Sizi takip ettiğine dair ya da gözlemlediğine dair. Eğer ben böyle bir şeye erişemedim diyorsanız yakın zamanda sosyal medya üzerinden yapacağı bir paylaşıma dikkat edin. Sizinle ilgili bir vurgu olabilir orada. Ben bu insanın sizden çok habersiz olduğunu düşünmüyorum. Bazı haberler kulağına gitmiş olabilir. Yani bu insanın sizinle ilgili veri kaynakları sağlam görünüyor. Sosyal medya bunun için başlıca örnek verilebilecek bir detay. Bir de aranızdaki yarım kalmış durumu tamamlamak, dediğim gibi aradaki sıcaklığı da arttırmak isteyen Asa sekizlisiyle, yani birazcık daha tutkusal ilerlemek, belki yakınlaşmak, işte aradaki tutumu, davranışı net görebilmek de istiyor olabilir. Sizinle ilgili çok tutarsız bir enerjiyle karşılaşmak istemediğini, karşılaşırsa bunun onu çok öfkelendireceğinden bahsediyor. Sizin net olmanızı temenni ediyor anladığım kadarıyla. Belki bu insan da geçmişte net olamamış olabilir arkadaşlar ama şu an birazcık daha netliğe ihtiyacınız var. Aranızdaki süreç için böyle değerlendiriyor. Yani bir şey konuşulduğunda bu olabilir denmesin, olsun ya da olmasın. Hani net bir şekilde iki uç noktadan bahsediyor çünkü burada. Bu insanla ilgili birbirinizi tanımaya da ihtiyacınız var. Aradan çok vakit geçtiyse, uzun zamandır görüşmüyorsanız mesela, görüşmenin şu an temel bir ihtiyaç olduğunu ve sizinle bir şekilde bir şeyleri paylaşma ihtiyacının olduğundan da bahsediyor bu kişi. Size karşı bir özlemi olabilir. 8'li vadelerde bir gelişi olabilir arkadaşlar. Ağustos ayı da buna dahil olmak üzere 8 gün, 8 hafta, 8. ay gibi de yorumlayabilirim. Çünkü kolektif bir açılım. Ne zaman denk geleceğiniz belli değil. Ama burada güneş kartı da Ağustos ayı temsilcisi olduğu için önemli bir vurgu olabilir Ağustos ayında. Burada arka planda düşüncelerinde iletişimi gördüğüm için bir şeyleri konuşarak halledebileceğinize inanıyor olabilir. Şimdi konuşmak güzel, evet. Bir şeyleri açıklık haline getirmek, Hani kafada hiçbir şekilde bulanık bir şeyin olmaması, soru işaretinin kalmaması güzel bir şey. Ama burada bu insanın bir ders çıkarıp çıkarmadığını, yani bana yaptıklarının bedelini ödedi mi ya da hani işte bu bedel ödemek şöyle değil, illa hayatında çok zor bir süreç yaşamasına gerek yok. Ama bazen kıymet anlamak için aynı durumu yaşamak gerekir. Bu insan bunu yaşamış, bunu söyleyebilirim. Belki bunu duymanız gerekiyor olabilir. Daha adil, daha uygun, daha böyle verimli bir hale gelmiş bu insan. Belki öncesinde çok negatif bir bağlantısı vardı sizinle ilgili. Çok olursuz düşünüyordu olayları. Sizinle ilgili çok güzel bilgiler edinmiş olabilir. Onun da birazcık da şey algısı yaratmış olabilir. İletişime geçeyim, bana belki sıcak davranır gibi. Sizden böyle bir varsayım, bir işaret almış da olabilir. Eğer yakın zamanda bu insanla ilgili blöfsel bir harekete girdiyseniz bunun karşılığında da vereceği yanıt işte WhatsApp üzerinden ne haber, nasılsın gibi ya da özledim gibi bir mesaj atabilir. Bu insanla çok bir yaşanmışlığınız yoksa şöyle bir teklifle gelebilir arkadaşlar. Birbirimizi daha iyi tanıyalım. Birbirimize destek olalım, yardımlaşalım. Buradaki yardımlaşma şöyle. İlişkiyi kurtarmak için ikimiz de istekli bir hale bürünelim gibi bir isteği de olabilir olarak gördüm. Evet. Birinci deste sizin için açılım bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Evet, şimdi ikinci desteğe geçeceğim. Yıldız kartını seçenler, hoş geldiniz. Bakın. Neden sessiz ve durgun olabilir? Bu kişi neden hareket etmiyor olabilir? Sizi unutmuş olabilir mi? Aklından geçenler. Size söylemeyip arka planda düşündüğü konulara baktığımız için hani burada illa size bir gösterge, bir böyle imgeleme yapmasına gerek yok. Belki arka planda gerçekten düşünüyordur ve farkında değilsinizdir. Para beşlisi, kılıç dokuzlusu, asa onlusu, büyücü, sihirbaz kartımız geldi. Ne güzel bir dizilim. Yani sonunda sihirbazın gelmesi çok umutlandırıcı geldi. Şimdi arkadaşlar burada aranızda derin bir yoksunluk hali var. Şimdi yoksunluk birbirinden yoksun olma. Birbirini hissedememe, anlayamama, kavrayamama, kişinin enerjisini yakınımızda hissedemememiz durumundan bahsediyor. Bu insan hayatından çıkmışsınız ama tam çıkmışsınız. Yani size ulaşamıyor olabilir, tam olarak sizinle ilgili bir erişim kaynağı olmayabilir. Bu neyden kaynaklı olabilir? Neyden ötürü olabilir? Engellemiş olabilirsiniz, hayatınıza dahil olmasını istemiyor olabilirsiniz. Ya da bu kişiyle alakalı işte çok aktif bir sürece dahil olmuyor olabilirsiniz. Yani şimdi şöyle, kapatmışsınız kapıları ama anahtar bu insanın göremeyeceği bir yerde. Belki de bir işaret verdiniz ama bu işareti anlayabilecek bir ruhsal moda, motivasyona sahip olmayabilir. Bazen o kadar çaresiz takılırız ki Olabilecek fırsatlara çok gözümüz açık davranamayabiliriz. Bu insanda böyle bir enerji var arkadaşlar. Sizinle ilgili biraz olaylara olumsuz bakıyor olabilir ya da çok hüzünlü olabilir. Çünkü kılıç dokuzlusu. Pişman olabilir, çaresiz olabilir. Gece onu uyutmayan, sizinle ilgili düşler, hayalleri olabilir. İşte yaşattıkları onun rüyalarına giriyor olabilir. Ya burada tabii ki bu kadar büyük bir şey yaşamanıza gerek yok ama huzursuz edici bir enerji var. Burada hani kafasını dinginleştirmeyen, aksine evhamlaştıran durumlar olabilir. Biraz da kendi kendini dolduruşa getirip özgüvensiz olmaya itiyor olabilir kendisini arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü burada iki enerji, hem çaresizlik hem hüzün temasını içerdiği için kişi kendini dingin hissedememesinin sebebi yaptıkları ve yapamadıklarından kaynaklı olabilir. Ben bir şey istemiştim ama yapamadım. Örnek veriyorum, ilişkinin sorumluluğunu üstlenememiş olabilir. Bu ilişkideki yolunu belirleyememiş olabilir bu kişi. Yani sizinle ne yaşamak istediğini, ne amaçladığını, bu yolda ne tür zorluklarla başa gelebileceğini, göğüs gerebileceğini fark edememiş veya fark etmek istememiş olabilir. Geçmişte belki de çok fazla anda kalmak istemiş olabilir. İşte bana sorumluluk yükleme, takılalım geçelim gibi bir muhabbeti de bağlamış olabilir. Bu konuda kendisi çok üzgün, onu söyleyebilirim. Eğer bu insanın geçmişte ilişkiyi tam olarak ele almadığını veya sorumluluklarını yerine getirmediğinin bilincinde vararak beni dinliyorsanız kendisi de bazı şeylerin bilincinde. Yani bu ilişkiyi böyle çıkmaza sürükleyen kişinin kendisi olduğunun farkında olduğunu söylediği bir süreç var. Burada büyücü kartı son zamanlarda aklına çok geliyor olabilirsiniz. Hala sizi çok çekici ve sempatik buluyor olabilir. Enerjinize çok ihtiyacı var para beşlisiyle beraber. Enerjinizden yoksun. Enerji blokajı var büyük ihtimalle aranızda. Yani bu engelleşmeler, bu çıkmazlar, bu hani olmazlar, olmamazlar gibi durumlar var ya. Bu durumlarla ilgili iyi bir enerjiye ihtiyacı var. Birazcık da pozitif düşünmeye ihtiyacı var. Çünkü çok negatif düşünüyor anladığım kadarıyla. Burada ben onun enerjisini istiyorum. O benim hayatımı güzelleştirdi. Böyle şekli şemale verdi diyor olabilir. Bakın bu insanın elinden böyle bir sinerji, enerji dalgası akıyor. Çok güzel de bir harmoni var burada. Sizin böyle spiritüel güçleriniz yoğun olabilir. Bu insanlar aranızda telepatik bir bağ olabilir. Bu kişi sizinle sonsuzluk işaretiyle beraber güzel bir deneyim yaşamak istiyor olabilir. Yani sonsuza kadar olalım ama güzel olsun yani gibi bir bakış açısı var olarak gördüm. İletişim önemli. Sihirbaz kartıyla beraber konuştuklarınız, konuşacaklarınız, birbirinize iletmek istediğiniz mesajlar, bunları enerji dalgasıyla da iletiyor olabilirsiniz. Bunlar önemli. Yani bu insana ah işte acısını çeksin, ben buna yardım etmeyeceğim, o da zamanda bana yardım etmemiş gibi bir şey yansıtmak doğru olmayabilir. Çünkü bu kişinin Sizinle ilgili iyi bir şeye ihtiyacı var. Yeterince üzülmüş, hatta vazgeçme eşiğini bile düşünmüş olabilir. Yani acaba vazgeçsem mi, bu işin hiç mi olur yok gibi bir düşünceye, silsileye kapılmış olabilir. Bu insanla ilgili vicdan ve merhamet kavramları çok tema olarak geldi. Zaten burada da bir hani kendini huzursuz hissetme, çaresiz hissetme, sorgulama, amaçlama, hani kavram bulma, kavram bocalaması da var. Şimdi bu kişiyle ilgili şunu bilmeniz gerekiyor. Eğer bu insana bazı şeylerin dersini vermek için böyle bir şey yapıyorsanız bu dersi çok iyi almış. Bu tekrarlamayacağı anlamına gelmiyor ama şu anki süreç için anladığını görüyorum. Vicdanınızı oynamış olabilir, masumiyetinizi zedeleyecek hamleler, hareketlerde bulunmuş olabilir. Bu insan biraz şu enerjiyi hissediyorum. Sizin bir şeyleri oldurmanızı beklemiş. Yani o kadar güzel bir enerji akıtmışsınız ki, o kadar güzel bir enerji vermişsiniz ki. Yani o istese her şeyi halleder. O potansiyel bu kişide var gibi hissetmiş ve biraz böyle rahat ermiş olabilir. Bu rahatlık sonrasında bu insanın hayatınızdan çıkışına ya da sizin hayatınızdan çıkışına görmenize sebebiyet vermiş olabilir. Yani sizin eksikliğinizi çok hissediyor. Hayatında olmayışınızın çok çok bilincinde. Hatta sizinle ilgili ben ne yaptım o ne yaptı gibi böyle bir muhakeme içerisinde de olabilir. Şunu söylemek istiyorum. Birinci deste daha farklıydı ama ikinci destede şu var. Bu insanla ilgili iletişime geçebilirsiniz ama bu insanla ilgili şunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Arka planda düşüncelerine baktığım için hisleri konusunda yeterince üzülmüş olan birisi. Hani artık bundan sonrası da ya vazgeçmektir ya bırakmaktır. Bu insan geldiğinde konuşmalarınızı netleştirin. Çünkü sihirbaz kartı hani olabilecek tekrar bir ihtimalden bahsediyor. Şu kadar çaresiz, şu kadar hani kötü demek istemiyorum ama kişinin enerjisini sömürücü bir enerji varken büyücünün o bütün potansiyel enerjisini buraya akıtması aranızda bir noktada iyicil bir enerji yakalanabileceğinden bahsediyor olabilir arkadaşlar. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Yani söylediklerinize, ima ettiklerinize birazcık daha özverili davranarak hareket ederseniz daha iyi olur. İkinci deste için de açılım bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.